Elif.
Merhaba.
Merhaba Elif. Nasılsın?
İyiyim. Biz parka geldik.
Park?
Evet.
Yeni park. Yeni park.
Evet, yeni park. Ben kayacağım.
Tamam.
Siz gelin burada, tamam?
Tamam. Aha, merhaba.
Merhaba. Ben işte salıncak.
Hadi.
Pembe salıncak. Bak değişik.
Pembe.
Pembe. Değişik. Hadi salla beni.
Sen hadi. Bir, iki. Çok yavaş. Çok yavaş Elifçik. Aa! Aa!
Çok yavaş.
Yavaş.
Evet.
Sıkı tutun. Güzel Elif.
Evet, çok yukarıda.
Oh.
Çok yukarı. Daha çok yukarı. Daha çok yukarı. Daha çok yukarı.
Elif uyu.
Oho, bayağı bir hızlı gidiyorsun ha Elif. He?
Taş düştü.
Taş mı düştü?
Evet.
Ben yokken anneyle arkadaşlara merhaba dediniz mi?
Dedim.
Ha, arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Biz parktayız.
Evet.
Taç düştü.
Taş düştü. Dur anneye söyleyelim alsın. Alsana orada bir taş düştü yere. Elsa taşı düştü. Birisi üstüne bak. Annenin kafasına vuracaksın Elif. Elif annenin kafasına vuracaksın yavaş. Uçurayım mı seni?
Takas. Evet. Uçuyor, uçuyor, uçuyor.
Uçurayım mı?
Hadi.
Nereye kadar uçmak istiyorsun?
Aha.
Oo, dağın tepesine kadar uçurayım mı seni?
Evet.
He? Şu dağın tepesine kadar uçuracağım şimdi seni. Dur sen.
Hadi hadi. Ya. Ya.
1, 2, 3. Hop. Hop. Hiç de uçamıyorsun be Elif. Bence bu salıncak birazcık yamuk duruyor. <laughs> Yamuk duruyor, onun için sallanamıyorum. Hızlı sallanamıyorsun.
Aha.
<laughs> Hadi gel biraz da kaydırağa gidelim. Yavaş. Nasıl duracaksın?
Nasıl?
Bilmiyorum. Sen durmayı bilmiyor musun? Sallanmayı da bilmiyorsun. Artık senin yaşındakiler hepsi kendisi sallanıyorlar salıncakta. Hiç böyle annesi babası sallayan yok.
Evet. Taç.
Elsa ol. Gerçek Elsa. Evet. Gerçek Elsa olmak için ayakkabıların eksik. Alo. <laughs> Merhaba.
Merhaba.
Sıcak mı? Yok artık soğudu ama. Soğuktur. Kay bakayım, kayabileceğim mi? Gerçi ayağında gene tight veya eşofman yok. Kayamazsın bence. Dikkat et, yavaş düşersin.
Ben kıskandım.
Ha şimdi bunu niye normal yolundan çıkmıyorsun da oradan çıkıyorsun? Bunu anlamış değilim.
Bu benim evi. Bu benim evi.
Çok güzel. O senin evin mi? Bakayım. Ama evin her tarafı da açık ya. Sadece üstünde bir çatı var diye ev olur mu hiç? Evin her tarafı açık. <laughs> Olur mu?
Oo!
İyi hadi olsun o zaman.
Bak bu da var.
Nerede? Aa evet, orada ev resmi varmış. Ben görmedim onu. Merhaba.
Merhaba. Kim sen?
Ben kim? Ben komşu, bu akşam sana çay içmeye geldik. Heh?
Gel.
Yanında pasta getirdim sana.
Pasta hangisi?
Pasta. Hangisi? Çikolatalı pasta.
O kadar.
Evet.
Ben şu hepsine pasta.
Elsa pasta.
Evet.
Bence sen Elsa pastanın sadece rengini seviyorsun, kendini değil.
Ama ben yiyorum.
Oo. <laughs> Kay bakalım, kayabileceğim mi? Bence kayamazsın. Kayamazsın çünkü eşofmanın yok. Yavaş.
Kaynıyor.
Hop.
Kaydı.
Bravo. Kaydın.
Hadi gel.
Hadi çık.
Şimdi burada kayacağım.
Şimdi oradan mı kayacaksın? Kay bakalım. Hop. Kaydın be, oldu.
Evet.
Hadi şimdi şuradan da geriye çık. Orada bak bir şey var ya, oradan da geriye çık.
Bu.
Evet. 1, 2, 3, yavaş. 4. Hoppa. Alo, neredesin? Nereye gittin? Ha? <laughs>
Sen beni burada giyiyorsun.
Görüyorum, evet. Görmeyeyim mi?
Evet.
Gözlerimi kapattım, hadi görmüyorum seni.
Gel.
Sadece kamera görüyor seni. Ben görmüyorum. <laughs>
Sen gittin şimdi.
Şimdi görüyorum, şu anda görüyorum.
Hadi saklambaç oynayacağız.
Saklambaç mı? Nasıl olacak? Burada saklanacak yer yok ki.
Var.
Nerede var?
Bak orada var.
Arkalara mı var? İyi hadi oynayalım, in.
Hadi
İn aşağıya. Yavaş ama koşmadan. Kim saklanacak önce? Gel.
Ben.
Hayır yok öyle ben.
Bu.
Taş kağıt makas yapalım.
Tamam. Taş.
Kağıt makas.
Makas. <laughs> Hani taş, kağıt, makas.
Aynen. Taş kağıt makas. <laughs> Gene aynı.
<laughs> Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
<laughs> Taş, kağıt, makas.
<laughs> Taş kağıt makas.
<laughs>
Aa, hep aynı yapıyorsun ya. Değiştirsene. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
<laughs> Yine aynısını yaptık.
<laughs>
Hadi yeniden. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Hadi be.
Ben.
Sen kazandın. Ben ebe miyim o zaman?
Evet.
Hadi ben kapatıyorum gözlerimi. Sen saklanıyorsun.
Hadi.
Ben burada sayıyorum. Tamam hadi kapattım. Ben kapattım. Sadece kamera belki seni görebilir biraz. Ben kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Ben geliyorum. Saklanmadıysan hiç şansın yok. Ben sana söyleyeyim. Şu ağaçların arkasında olma ihtimalim büyüktür bence. Yok. Burada da yok. Orada da yok. Aa, da ne zaman gittin be? Tüh. Hayret bu olay be. Ne zaman kaçtın?
Ne zaman koştun?
Sabah sabah. Şimdi ben sayacağım.
Evet, vallahi tebrik ediyorum seni Elif.
Şimdi ben
Ama ben aslında sana çok yakın yere gelmiştim. Az daha yakalayacaktım seni ama kaçtın.
şimdi sayacağım.
Sen mi sayacaksın?
Tamam.
Say hadi, ben saklanıyorum. Hadi gel burada burada. Orada olmaz, gel.
Bu da.
Hayır hayır, burada burada. Burası daha güzel. Evet. Sen orada sobayı bak, ben sobayı buraya yapacağım, tamam mı?
Ha.
15'e kadar sayacaksın. Buraya yapacağım sobayı, hadi.
1,
15'ten önce boş şey yapmak yok, tamam mı? Ben bu tarafa gidiyorum bak.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 10, 19, 17, 18, 18, 20.
Hadi hadi hadi. <laughs> Ah be. Aslında ne güzel gidiyordun ileriye. Ben dedim var ya bu sefer kazanacağım ama olmadı.
Şimdi sen sayacaksın.
Şimdi ben de ama arkadaşlara bay bay yapalım. Biz oynamaya devam edelim gene.
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay. Görüşürüz. Aman yavaş. Açtın mı bir yerin?
Hayır.
Bir bay bay yap arkadaşlara.
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olun lütfen.
Lütfen.
Bir de videolarımızı izlemeyi unutmayın lütfen.
Bye bye.
Bir de beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir de yorum yazmayı unutmayın lütfen.
Bye bye.
Bay bay. Görüşürüz.
Bye bye.